Bir nerede?
Burada.
Çiz bakalım. Aferin. Süper. Badeciğim iki nerede? İki. İkiyi bul bakalım. İkiyi bul bakalım. Bulamadık. Aa, iki bulamıyoruz. Evet, buldun. Hadi bakalım, yuvarlak içine al. Aferin sana. Aferin Badeciğim. Üçü de buldun. Badeciğim dört nerede? Bul, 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 bul. Hemen de buldun.
Yeah.
Bade beş nerede? Aferin sana Bade. Süper. Badeciğim altıyı bulabilecek misin? altıyı bul bakalım. Hop, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bade yediyi bul bakalım. yedi, yedi, yedi. Evet, süpersin.
Hepsini buldum ya.
Yuvar. Aferin sana. Bakalım. Badeciğim sekiz nerede? Aferin sana. Yuvarlak için al.